Haçlı seferlerinin bir Müslüman Hristiyan çatışması olduğu tezi de ilerleyen yıllarda ciddi şekilde inanıyorum ki sorgulanacaktır. Çünkü Haçlılar yolları üzerindeki Hristiyan Rumlarla, Ermenilerle de savaşmıştır. Gün gelmiş Müslümanlarla ittifaklar kurulmuştur. Gün gelmiş Yahudilerle Müslümanların, Yahudilerle Hristiyanların ittifaklarına şahit olunmuştur. Biz Türkiye ve İspanya olarak ikinciyi tercih ettik.
Sen hangi inancın evladısın? Hangi tarihin çocuğusun? Neyi bırakıp nereye gidiyorsun? Deli misin be, deli misin?
Yüzyıllardır anne Türkler geliyor diyen batılı toplumlara biz bugün evet Türkler geliyor. Sevgiyi büyütmek için, dayanışmayı yüceltmek için, kardeşliği pekiştirmek için, işbirliğini geliştirmek için Türkler geliyor diyoruz.
Adam 20. Haçlı Seferi'ni ilan etmiş. Senin haritanı değiştireceğim. Seni parçalayacağım. Büyük İsrail'i kuracağım. Dünya hakimiyetini tesis edeceğim deyip duruyor. Hala bunlar benim müttefikim, bunlar benim stratejik ortağım diyerek adam aldatmaya çalışıyorsun. Deli misin sen be? Deli misin? Onlara işbirlikçilik yapıyorsun. İşbirlik yapmanın kimseler bizi yok etmek istiyor. Nasıl geldin milletten oy istiyorsun? Bana oy ver, seni öldüreyim. Tabancanı ver, seni öldüreceğim diyor. AKP'nin oy istemesi buna benzer.